Mesut. <laughs> Mesut, Mesut.
Yok, bir daha olmayacak. Olmasın zaten anasını satayım.
Hoş geldin, nasılsın?
Bir önceki videoların acayip izlenmesinden dolayı aşırı derecede mutluyum.
Merhabalar.
Merhaba, adım CPM.
Nasılsınız?
İyiyim, hamdolsun, sizler.
Nerelisiniz?
İznik.
Teşekkürler.
Bugün
Fatih Yasin de İznikli lan. İznik olmasa ülkede fenomen olmayacak amına koyayım. <laughs> İznik gene ufacık bir yer.
Ne çekiyoruz? Ha, bugün ne çekiyoruz?
Ne çekeceğiz?
Bu zamana kadar bizim sosyal medyadaki... Abi tam kameraya dönüp anlatınca <laughs> 6 yıl önceki Ali'ye geri döndüm ya.
Olmayacak o. Bir daha olmayacak.
Yok, bir daha olmayacak. Olmasın zaten anasını satayım.
Sen 6 yıl önceki Ali'ye geri dönemezsin.
Bu arada arkadaşlar ben 6 yıl önce öldüm. Abi bu zamana kadar sosyal medyada hem bizim böyle...
En bizim mi? Sen niye Trakyalı oldun birden?
<laughs> Bir dakika.
Ha, Ataberk Doğan çok iyiydi o şakalar ya. Ya be amına koyayım, bana kokoreç getir.
Sosyal medyada bu zamana kadar...
Azıcık kokoreç getir bana.
Sevgili arkadaşlar, bu zamana kadar sosyal medyada bizle ilgili dönen bütün mimlerle ilgili bir kolaj hazırladık. İçinde TikTok'lar var. Yanmayalım mı Ertan gibi.
Ya Mesut. Ne güzel ya Atakan yapıyordun, onu yapsana. Biz neden böyle oldun amına koyayım?
Önceki Ali'ye geri döndüm ya. Sevgili arkadaşlar.
Bizim mi? Sen niye Trakyalı oldun birden?
<laughs> Bir dakika.
Ha, Ataberk Doğan çok iyiydi o şakalar ya. Ya be amına koyayım, bana kokoreç getir.
Sosyal medyada bu zamana kadar...
Azıcık kokoreç getir bana.
Sevgili arkadaşlar, bu zamana kadar sosyal...
Arkadaşlar demek ki niye linçleyeceğiz canım? Kötü bir şey var mı burada sizce? Ekip ne düşünüyorsunuz?
Yok abi, bence gayet güzel.
Ya ben bunu
Kendisi de eğleniyor zaten. Beğendiğini çok açık bir şekilde belli ediyor.
ya Mesut da zaten kardeşisin de ben bunu yani bu videoyu sabah ben uyandığımda bana 50 kişi birden atmıştı böyle. İzlediğimde ben güldüm yani, komik.
Kötü niyetli değil. Aynen.
Ya.
Yani şey değil böyle laf sokmuş gibi ya da ıvır zıvır o tarz bir şey değil yani.
Aynen abi.
Bilal
Aynen abi, kötü niyetli değil.
kötü niyetli de olabilir bence yani. <laughs>
Bence değil abi.
Ben öyle bir şey hissetmedim.
Ya ben de yani bir şey ama güzel olmuş. Ama Mesut'tan daha iyi bir taklit beklerdim.
Ama ben de onu diyecektim tam.
Yani Mesut Can'ın yani olmamış. Ataberk Doğan'ı yapamıyorsun. Bir daha yapma amına koyayım. <laughs> Anladın mı?
Bilal Hancı devam ki.
Bak Bilal Hancı'yı çok iyi yapıyorsun. O ne o? Şeydeki kızan, Twitch'teki Karadeniz. Rammus'u çok iyi, Rammus'u çok iyi yapıyorsun ama Ataberk Doğan olmamış bence ya.
Ramus.